Herkese selam, günaydın. Bugün de yine Kütahya'da bir bahçe maceramız var. Annemler bahçeye gitti. Beni de kahvaltıya çağırdılar. Ben de gideyim, kahvaltımı yapayım bahçede. Sonra belki biraz çıkarım çarşıya doğru. Ama hava da şansıma bir tık bozacak gibi sanki. Umarım bozmaz. Yanıma da yedek bir şey almadım çünkü kıyafet falan. Neyse, bozarsa da yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bu yol küçükken de tehlikeli geliyordu bana. Hala öyle geliyor. Ah ulan Bünyamin. Ne günlerimiz geçti be senle. Bünyamin'in evini gördükçe bir tren yok. Tamam. Buralarda Kütahya işte, ne diyeyim. Anlatacak çok da bir şey yok. Standart bir gün benim için Kütahya'da. Hava umarım yağmaz. <laughs> Yağarsa güzel olmaz yani. Salak gibi bir şey almadık. Tişört falan alaydık iyiydi. Açar inşallah ya. Çok bulut da yok da yağmur bulutu yok en azından. Buradan karşıya, oradan sola. Buralarda biraz soğuk oldu. Ulan güneşin önünü kapatmayın be. Güneş ne tarafta onu bile göremiyoruz. Arkamız boş. Saat 12 olduğuna göre 12 civarı. Güneş buralarda. Tam 82. Tam sınır. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Neydi gerisi, gerisini hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi. Babamın sevdiği bir türkü. Ben sözlerini bu kadar biliyorum. Parmakören Mahallesi. Oo.
Burası Toki işte. Sol tarafta eski Toki, sağdakiler yeni Toki. Burası değil. Bir geçtiğimiz yer yeni Toki. Şimdi ben buradan şeye nasıl bağlanıyordum? Bizim eve ya da bahçeye mi? Ya hava da soğuk değil aslında. Ben üşümedim. Bir ısıttı. Rüzgar var sadece ya. Onun dışında üşüten bir şey yok havada. Arkamız boş. Benim yine bir benzin almam gerekebilir sanırım. Oho! Lan sizi, Allah sizi kahretmesin. Aklımı aldınız lan. Ulan köpüşler, ulan köpüşler. Nasıl çıktılar? Koyun sürüsü gibi geldiler bana orada. Hop. Burası da Şehzadeler Parkı mıydı? Öyle bir yerde. Biraz hızımızı kestik. Bacağımızı açtık. Hafif yatırdık. Yat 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 yat. Tamam, buranın asfaltı çok güzelmiş. Tamam şimdi. Aga nereye çıkacağım ben cidden, ben onu hiç bilemedim ya. Buradan sola giriş var mı ileride? Onu da bilmiyorum ki, burası sanayinin içi. Ben buradan gidiyordum herhalde ya. Burası da Kütahya sanayisi. Yani sanayiler beni hep korkutuyor abi. Köpekler falan. Sanayi hastane gibi düşün. Hasta araç. Allah dikkat köpek var diyor. Deme abi. Sanayi dediğim şey hasta araçların olduğu, freni tutmayan, farı yanmayan, gazı basmayan araçların olduğu yerler. O yüzden dikkatli olmak lazım. Gençlere selam var. Kütahya'da selam almıyor motorcular ya. Niye öyle? En azından bir kornaya basın abi. Ya da şunu yapın. Yani ne bileyim, başınla selam var yine anlayacağım ben. Bu arada 553 kilometre yol yapmışım. 6100 kilometre oldu motosiklet. Yani Çorlu'dan çıkıp buraya geldiğim günden beri toplam Çorlu Kütahya arası da dahil. Oh dayı, boğdun beni. <coughs> Oh. Mis gibi egzoz. Ya ben AVM'ye mi gitsem? <laughs> Starbucks'a doyamadım gibi geldi. Sağ boş, sol boş, tren yok. Vay be, bu tren yolunda çok çocukluğum buralarda geçti be. Şimdi bu göbek bu yola göre ortada değil. Sağdan gelen adama göre ortada değil. Kime göre doğru hizalanmış ben tam anlamadım abi. Ben bir eve uğrayayım da bir şey alayım üzerime. Böyle olmaz. Motor montumu falan alayım abi en kötü. Gaybi Efendi de motosiklete bineceğim hiç aklıma gelmezdi ya. Motor alabilme ihtimalim bile, ben her ne kadar hayallerinin peşinden koşan, onlardan vazgeçmeyen bir adam olsam da motor alabilme ihtimalim bile düşük gelirdi bana. Alma şansım oldu, aldım. Tabii kredi mredi, faizler maizler bir tık düşüktü, o zaman aldık. Yani motor alıp da Kütahya'ya gelip bahçeye gideceğim. Abimlerin eve gideceğim.
Yeğenleri bindireceksin, Cihan'ı bindireceksin falan deseler çok mutlu olurdum ama %100 inanamazdım. Vay be, benim bile kendi içimde şüphelerim varmış yine kendime karşı. Anahtar yok. Eve de giremedik. O zaman gideceğiz kafelere mafelere. İyi bari şarjım var en azından. Hadi bakalım, Kütahya'da bir serseri. İnsanlar öyle düşünüyordur yani. Burada deniz falan yok ya, böyle kolsuz tişört ya da atlet. Her ne diyorsanız adına. Onlardan giyenler çok olmuyor. Arkamdaki jip muhtemelen oradaki kasis de habersiz ani fren yaptı ben fren yapınca. Abicim kasis var orada. Kasislerden motorcuların daha rahat geçeceğini düşünüyorlar. Ne yapıyorlar ben anlamış değilim. Akşam 6'da da Cihan buluşalım dedi. Annemler 6 gibi geleceğiz diyor. Öf, anahtar olayı kötü oldu ya. Ben aldığım anahtarı alt katın anahtarı sanmıştım. Seni bana herkes anlattı, şeytandır dedi, inanamadım ben. Yine seraya doğru gideceğim mecbur. Başka çarem yok. Olmadı Starbucks, kahve dünyası artık ne varsa. Babalar, kavşak. Geç ablacığım, sen geç. Önümdeki dayı adamı kahreder ya. Başkan ne oluyor? Polisler yolu açmış dedim. Kırmızıda geçiyoruz, eyvah. Bir şeyler oldu. Ben arkadan ambulans falan geliyor sandım açıkçası. Arkadan kornaya falan basınca insanlar kırmızıda geç geç diye. Polisler yönlendiriyor. Orada bir kaza mı var ne var anlamadım. Sera araç girişi diyorsun da. Burası şey abi. Starbucks <laughs> yazmışlar direkt ya. Neredeyse AVM girişinden daha büyük bir yazı baksanıza. Sera Kütahya. <laughs> Bu ne abi bu kutu burada? Şunu atıverelim ya çöpe. Kutuyu atalım aga çöpe. O ne abi? Boşu boşuna yolda millete kaza yaptıracaklar. Görevliler de orada uyusun. Şuna bak, nereden uçtuğu belirsiz. Güvenlikler içeride. Siz yatın başkan. Şu kutuyu alıp şuraya atamadınız mı yani? Yani bu kadar mısınız? Ah. Hayret bir şey ya. Ha dolu olsa içi. Bir de ben tekme atıyorum kenara kaysın diye. Benimki de hata. İçi dolu olabilirdi. Ya dikkat de edemiyorsun. Şöyle bir hayrımız olsun insanlara birazcık. Kahvemizi içtik. Çıkışa doğru ilerlemece. Evimize gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Üzerime Allah biraz daha buradan iniş var mı? Neyse. Üzerime bir tık daha kalın bir şeyler alayım. Bak ya bunlar ne aga? Allah Allah. Her yer kutu ya.
Ben beklerim abi, tır dönsün. Dön abicim, yavaş yavaş dön. Devirme, düşürme araçları. Güzel güzel git. Hepimizin yolu açık olsun. Yıllarım Beyazıt. Oo, nasıl soğudu. Hoppa! <laughs> Aa, çok güzel. Ulan hem Apache'liğe geliyorsun, hem uzun yola geliyorsun, hem de yakıyorsun. Yakmasan daha iyi de. Yakıyorsun dediğim de işte 450-460 kilometrede yaklaşık 170 liralık benzin harcadım. Kütahya'ya geldim. Eve girdim. Yani evin önüne yanaştım. Benzin ışığı yanmaya başladı neredeyse. Öyle söyleyeyim. Sonra bir depo daha aldım tabii. Depo derken depoyu fullemiyor. Allah, burayı yine kaçırdık ya. Yine buradan hep yanlış yerlerden geçiyoruz, olsun. Çık abicim. Çıkaydın başkan, ben geçer. Eyvallah. Ablacım pardon. Işıktan göremedim, parlıyordu. Ben çıkar diye bekledim, o da beni bekledi. Teşekkürler. Uuu, buralar çok soğuk başkan, bu ne? Ya burası da dünyanın en karışık dönüşlerinden biri olabilir. Abi çok bak bak köşede durmuş dayılar. Gelen var mı? Yok. Devam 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 devam. Bas bas bas. Sağa. Geç abi. Geç abi, gördüm ben sizi. Tamam. Sağa bir sinyal. Arkamız boş. Soldan gelen bir dayı. Eyvallah başkan. Teşekkür ettim. Çok sağ ol abicim. Şeker fabrikası, Şeker Camii, Şeker İlköğretim Okulu, Şeker Çeşmesi olması gerekirken İncik Suyu Çeşmesi olmuş. Dayıcım ne yapıyorsun?
İncik suyu çeşmesi olmuş.
Ne yapıyorsun? Çok mu kapattık ya?